Bana sık sık sorulan sorulardan birisi de, hocam sadece psikoloğa gittiğimiz zaman, psikoterapi aldığımız zaman psikologlar bizi dinliyor mu? Eğer konuşmaksa biz arkadaşlarımıza da konuşuyoruz bunları, arkadaşlarımıza da danışabiliyoruz. Tabii eğer bu kadar basit olsaydı, bu kadar insanlar üniversitelerde 4 yıl, 6 yıl, 8-10 yılda süren bir süreci olabiliyor. Bu kadar insanlar zahmete katlanmazdı. Tabii ki de böyle değil. Ben kendi adıma söylüyorum. Eklektik çalıştığım için aslında bilişsel davranış terapisi üzerine uzmanlığımı yapsam da eklektik çalışıyorum. Sizin arkadaşlarınız, dostlarınız gibi oturup sadece dinleyerek subjektif yaklaşmıyoruz. Objektif yaklaşıyoruz. Subjektif yaklaştığımız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Arkadaşlarımızın yaptığı gibi. Mesela siz bir şey yaparsınız ama doğru olmayan bir şey. Arkadaşına çok iyi yaptın, harika, böyle de devam et der veya evet evet sen haklısın der. Ama biz psikologların, psikoterapistlerin amacı bu değil. İyi yaptın, doğru yaptın, yanlış yaptın bu değil de doğru prizmadan yaklaşmak önemli olan. Yani o yüzden objektif yaklaşıyoruz. Yapacağımız şey, ben kendi adıma söylüyorum. Ben her zaman mutlaka psikolojik ve davranışsal ödevler veriyorum. Cinsel terapi ise egzersizler veya panik ataksa yine egzersizler vesaire, nefes egzersizi, kasma gevşeme egzersizi vesaire vesaire. Psikolojik ödevlerde bir takım psikolojik ödevler veriyoruz. Yani aslında biz psikoterapistler ilaçsız tedavi, kalıcı tedavi ediyoruz. İlaç her zaman söylüyorum. Tabii ki de ilaç kullanacağımız noktalar da var. Çok ağır kişilik bozukluklarında veya çok ağır majör depresyonlarda tabii ki de bunları da ihmal etmeyeceğiz ama özellikle anksiyete bozukluğunda, cinsel işlev bozukluklarında bunlarda maalesef ki ilaç geçici bir çözümdür ve genelde de hiçbir işe yaramıyor. Çünkü bunlar beyinde başlayıp beyinde biten olaylardır. O yüzden burada mutlaka ama mutlaka terapi almamız şarttır. Ama terapi alırken lütfen terapistlerinizi, aldığınız psikologları, psikiyatrları çok iyi bir şekilde inceleyin. Yani onun tecrübelerine, onun yaptığı işleri çok iyi bir şekilde inceleyin lütfen. Çünkü bu çok ince bir noktadır. Herhangi bir yaptığımız yanlışta karşımızdaki danışmanımız, hastamız her neyse o çok etkilenebilir veya yanlış yöntem uygulayarak yanlış tedavi edilebilir. Bakın hani onun aldığı eğitime, yere, üniversiteye değil de bu kişiye bağlı bir şeydir. Yani tecrübelerine bakın, neler yapıyor, nasıl veya bir terapi alın, gidin, bakın sizi nasıl dinledi, sizinle beraber hayat hikayenizi nasıl dinledi, hayat hikayenize ne kadar gitti, ne kadar emosyonel bir şekilde yaklaştı ve ondan sonra neler yaptı ve en önemlisi sizinle aranızdaki bağ nasıldı? Bakın çok önemli bir şey var. Hani herkesin söylediği gibi elektrik alma, verme Bu çok önemlidir. Bizim terapilerde çok önemlidir. Bir kere güvenmeniz lazım terapistinize. Güven olmazsa olmazımızdır. Siz ona güvendiyseniz bu iyi bir şeydir. Devam edebilirsiniz. O yüzden sevgili danışanlarım ve takipçilerim, biz terapistler sadece dinlemiyoruz. Sadece dinleyip de ah vah yapmıyoruz. Arkadaşlarınız gibi sizin her söylediğinize alkış tutup ha doğru yaptın, ha yok yok, ha, çok ayıp, burada da bunu yaptın demiyoruz. Ön yargısız. Bakın bu çok önemli. Ön yargısız. Analiz ederek, en son senteze vararak, yani netice bundan netice çıkararak, ilaçsız psikolojik ve davranışsal ödevlerle ve egzersizlerle bu travmaları ve bu durumu yeniyoruz. Eskiden kalan, sizin bardağı doldurup taşıran her ne varsa o sona kadar gidip, ilk baştan başlayıp o sonuca kadar gidip ve orada o taşan bardağı tekrar boşaltıyoruz. Ben her zaman tüm danışanlarıma söylüyorum. Başka bir dille beynimizin içinde ne çerçöp varsa onları beynimizi o çerçöpten temizliyoruz. Veya beynimizin içini karışık bir dolap olarak düşünün. O dolabın içini düzenliyoruz. Ve bu dolabın içi düzenlendikten sonra, yani beynimizin içi çerçöpten, beynimizin içindeki çerçöpten kurtulduktan sonra hayatımız çok çok daha güzel oluyor. Beni takip etmeyi ve gönderilerimi beğenmeyi de unutmayın.